Ay ben senin. Bakalım başka neler karıştırıyorsun komiser. Neden herkesin evinde bir tablo? Kartal diye panoya yazmış bir de. Sinsi herif. Abi.
Kim arıyor ya seni zırt pırt?
Sana ne?
Efendim?
Nihayet elli kere aradım.
Ne oldu? Acil bir şey mi var?
Evet, eve geldim ben şimdi. Buraya gelmen lazım.
Ne oldu?
Eve gelince anlatırım.
Sen iyi misin?
İyiyim, öyle bir şey değil.
İyi tamam, öyle bir şey değilse beklesin o zaman. İşim var şu an. Konuşuruz sonra.
Abi. Abi ben.
Yenge versek?
Olur günüm. Olur da. Abim biraz acildi.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Anlatmayayım anlatmayayım diyorum ama içimde patlayacak Bahar.
Ya anlat o zaman.
Hani bizim bir küçük imkansız aşk hikayemiz vardı ya.
Hı. Efe'yle.
Efe'yle. İşte abim haklı çıktı. Aşk değil de kendisi kazandı. Müjdeli haberi verecektim ona.
Ne oldu? Kavga mı ettiniz? Ayrıldınız mı yoksa?
Konuşamadık bile.
O zaman yani bana karışmak düşmez ama abine müjdeli haberi vermeden önce bir kavga mı etseniz?
Bir şans daha ver diyorsun yani.
Yani bir kavgadan ne çıkar ki?
Of.
Ya sabır ya selamet. Neye baktın genç polis? Bir sıkıntın var. O zaman herkes işine. Hadi.
Buyurun. Aa, komiser.
Neriman Hanım'ı çağır bana.
Kızım gir sen içeri gir. Gir. Bana söyle ne söyleyeceksen ben abisiyim. Ha ha ben.
Emniyete gelmişti de bugün. Onunla ilgili görüşecektim.
Teyze, hani şu geçen gelen cinayet komiseri var ya, seni soruyor.
Ne işi varmış emniyette?
Ferhan'la görüşmeye geldi. Ferhan da Leyla'yı görmezse konuşmayacağını söyledi. Neriman Hanım da Leyla'yı getirecekti. Kendisiyle öyle anlaşmıştık ama...
Başlatma lan anlaşmandan.
Efendi, eline koluna dikkat et, senin karşında polis var.
Tamam tutukla lan o zaman. Allah Allah, ben buradayken o kızı kimse o manyağın yanına götüremez, tamam mı? Ne Neriman ne sen. Ben babasıyım. Anlaşma filan dinlemem ben. Bu evden o kız çıkamaz. Tamam mı? Anladın mı?
Abi,
Ne yapıyorsun lan sen? Ha?
ne yapmışım ben?
Bana bak Neriman, benim sinirimi oynatma. Sen kimin evladı üzerine pazarlık yapıyorsun?
Abi lafını bil konuş.
Ben lafımı biliyorum.
Ne oluyor ya?
Karışma sen kızım.
Ne oluyor dedim baba Allah aşkına.
Senin bu oğlan kafayı yemiş. Gitmiş o Ferhan manyağıyla anlaşmış. Seni de onun yanına götürmek istiyor.
Ne diyor ola baba?
Ya ben kimseyi bir yere götürmüyorum. Öyle bir şey yok. Yalan. Ben söyledim zaten, olmaz dedim.
Ha demek onunla konuştuğunu itiraf ediyorsun.
Konuşurum konuşmam. Sana ne?
Hala sen niye gittin onunla konuşmaya?
Ya Allah Allah. Ben size hesap mı vereceğim?
Vereceksin tabii. Benim kızımın hayatını tehlikeye atan adamın yanına gidiyorsan bize hesap vereceksin. Üstelik benim kızımı pazarlık konusu yapıyorsan hesap vereceksin.
Ya yeter be. yirmi beş senedir ortada yoktun. Şimdi başımıza baba mı kesildin sen?
Teyzem yapma ne olur, gözünü seveyim.
Sen sus, karışma. Kızının canıymış da bilmem neymiş de. yirmi beş senedir kim sahip çıktı o cana? El kadar bebekken kim baktı, kim büyüttü? Sen mi? Sen mi? Ha? Ben. Ben büyüttüm. O yüzden o kız senden çok benim evladım. Öyle racon kesmeyle baba olunmuyor. yirmi beş senedir aklın neredeydi senin?
Bunu yüzüme vurmasan olmuyor değil mi? Tamam. Allah razı olsun şimdiye kadar yaptıkların için. Ama bir tek yanlışın bütün hepsini siler. Ben kızımı o herife yollamam.
Yetti mi? Hı? Yetti mi kavganız?
Yollamam. Ben kızımı yollamam.
Baba çocuk değilim ben. O adamın yüzünü de görmeye meraklı değilim, merak etme. Hasta o adam hala. Duydun mu? Hasta.
Ya kızım ben bunu bilmiyor muyum?
Ya madem biliyorsun niye gittin o zaman?
Siz bizi bir yalnız bırakacaksınız mı?
Bırakmayacağız. Ne konuşacaksanız ben de duyacağım.
Baba, lütfen.
Dedem ne olur bak ablamın elleri çok titriyor. Lütfen. Konyalı. Hadi sen de çık.
Anlatacağım mı şimdi derdini? Söylemeyeceksin ha? Bana bile. Sen gideceksin, o adamla konuşacaksın. Can düşmanımızla pazarlık edeceksin. Ama niye diye sorunca bana bile demeyeceksin ha hala.
Bu mesele başka kızım. Seninle hiç alakası yok. Anlaman lazım. Ben bunu ömür boyunca içimde taşıdım, tuttum. Şimdi öyle ha deyince olmuyor. Zor.
Ferhan'a anlatıyorsun ama bize gelince mi zor? Ya düşman mıyız biz sana, el miyiz hala?
Siz, siz benim ailemsiniz. Ben zamanında kendimi, her şeyimi feda ettim. Sizi seçtim. Ailemi seçtim. Ama ben diyetimi ödedim. Benim bundan sonra kimseye verecek hesabım yok.
Ne diyeti, ne hesabı hala? Ne anlatıyorsun sen şimdi bana?
Ne dediysem o. Bu konu burada kapanmıştır. Ha, sen de uzatmayacaksın.
Hala!
Ne var?
Ben de Leyla'ysam koynumdaki yılanları tek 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 ayıklayacağım. Tamam? Bu konuyu da burada kapatmayacağım. Hadi bakalım.
Ne yaptınız? Hazır değil mi?
Hallettik hallettik.
İyi.
Geçiyorum şimdi mahalleye.
İyi tamam hadi dikkatli ol. Ben bu evin kilidini değiştirsem iyi olacak galiba. Ne gelen girmeye başladı.
Gerekirse yenisini de açar girerim.
Vallahi telefonuna geç döndüm diye ise biraz aşırı bir tepki bence.
Bana anlatmak istediğin bir şey var mı komiser? Sen etrafındaki herkese aptal mı sanıyorsun? Hı? Bunun hiç ortaya çıkacağını düşünemedin mi?
Sen bunu nereden öğrendin bakayım onu söyle.
Şu an tek derdin bu mu senin gerçekten?
Bu canım, çünkü bu olay ortaya çıkarsa başım büyük belaya girer.
Allah Allah. Ne olur? Abim vurur mu seni?
Yapmaz diyebilir misin?
Hak etmediğini söyleyebilir misin?
Ben yalnızca işimi yapıyorum, tamam?
Ya sen demedin mi ben polis değilim artık diye?
Değilim, bıraktım.
Ya hala yalan söylüyorsun hala.
Kızım söylemiyorum, polis falan değilim. İstifa ettim.
Öyle mi? Bunlar ne peki? Heh? O adam kimdi evdeki silahlar milahlar bir şeyler anlatıyordu?
Bir dakika, bir dakika. Sen benim kapımı mı dinliyorsun?
Cevap ver bana.
Niye cevap vereyim sana? Ben hesap vermek zorunda mıyım ya? Ne oluyoruz?
Allah Allah. Bugün de herkesin ağzında aynı laf ya. Evet bana hesap vereceksin. Bana hesap vereceksin. Benim abim sana güveniyor be. Sana canını emanet ediyor. Sen onu sırtından vurmak için fırsat kolluyorsun.
Kızım bu fotoğraflar ne zamandır elimde benim. Abini yakmak istesem elli kere yakmıştım zaten. Tamam.
Ay delireceğim.
Delirmişsin zaten. Şu evin haline bak, savaş alanına dönmüş. Hop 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 hop. Bak sen fazla oluyorsun ha. Ya bir dur.
Bırak be!
Sakin ol.
Bırak da kafanı kırayım senin, bırak.
Sakin ol. Şampiyon evdeyiz, sakin.
Allah'ın evinde bırak dedim, bırak.
Ya bir sakin dur ya.
Çek şu elini.
Çekmeyeceğim. Geldiğinden beri ilk defa sarılma şansım oldu.
Sen gerçekten şu an mı romantiklik yapıyorsun?
Romantiklik yapmıyorum. Karşında kim olduğunu hatırlatıyorum. Efe ben, Efe. Tanıdık geldi mi? Aa! Aa! Ya ne yapıyorsun ya?
Sana kim olduğumu hatırlatıyorum. Leyla ben. Kartal'ın kız kardeşi. Ben yoruldum artık sizden.
Kimmişiz biz?
Hiç sevmedim bu işi.
Hangi işi sevmedin? Kimmişiz biz ya? Bir söyle bakayım.
Ben seni sevmeyi sevmedim.
Sevdiğini kabul ediyorsun en azından. Bu da bir şey.
Böyle olmaz. Yani bu kadar yalanla, bu kadar oyunla. Herkes bir şey saklıyor benden. Tanıdığım dediğim, içini bildiğim, güvendiğim herkes.
Şş, dur, dur.
Yapma. Yapma. Kandırma yine beni. Olmaz. Yalan olmaz.
Ya kızım seviyorum seni, görmüyor musun ya? Ya bak şu evin haline bir bak, ne hale getirmişsin. Ben bunu bile seviyorum sende. Ya bütün bu deliliklerini seviyorum, gülüşünü seviyorum, rengarenk olmanı seviyorum. Seni sen olmana rağmen seviyorum. Tamam? Ya sen değil miydin en başta bizden olmaz diyen, elini tutmak yer mi diyen? Şimdi kim kimi kabullenemiyor? Şimdi kim kimi değiştirmeye çalışıyor? Söyle.
Ben sadece gerçeği.
Ya gerçeği mi istiyorsun? Tamam, söylüyorum sana gerçeği. Evet polise çalışıyorum, evet muhbirim. Abinin canı bana emanet, birlikte çalışıyoruz ama bak sana net söylüyorum. Şu iş bitsin, tutacağım abinin yakasından koyacağım içeri. Tamam. Bak baştan beri neysem oyum. Bende hiçbir şey değişmedi. Tamam. Şimdi sen söyle bakalım bana. Abini içeri atacak adamın elini tutmak yer mi? Alacağım senden o cevabı ha. Allah. Geri zekalısı. Leyla vallahi bu sefer de benim konuşacak halim yok, söyleyeyim.
Konu biz değiliz zaten. Nereye gidiyorsun?
Dalga mı geçiyorsun? Yani az önce yaşananlardan sonra burada kalmamı mı bekliyorsun?
Evet.
Ya Leyla in hadi ya.
Sen bana bugün ne dedin? Abinin arkasındayım, canı bana emanet. İşimiz bittiğinde de onu içeri atacağım.
Ee?
E'si. Sen zaten madem bu işi bitirmek için bizi gözden çıkardın, o zaman en azından abimin yanında ol. Yani hayatta kalması içeri girmesinden daha önemli. Madem gizli görevdesin, değil mi? O zaman abime yanında ihtiyacım var. Hani ben bile şüphelendim, anladım ya. Başkaları kesin anlar o zaman, biliyorsun ki. Yani bu yolda abimle birlikte olman gerekiyor. Anlaştık sanırım. Bugün sorduğu soruya gelince de düşüneceğim. Kapatmadım o konuyu. Gel. Gel ablam gel.
Ablam.
Hı.
Ya ben senden bir şey istesem.
İste bakalım neymiş.
Ya acaba diyorum. Bir teyzemle konuşsan mı?
Bir de o vardı değil mi arkamızdan iş çeviren?
Ya yok gülüm. Onun işmiş çevirecek hali yok. Vallahi gözünün feri gitmiş kadının ha. Bir derdi var onun belli. Dedeme de bir şey demedi. Acaba diyorum sen mi konuşsan? Hı?
Sakinleştin mi biraz? Al şunu iç.
Ne bu?
Bitki çayı. Migrenin azmış yine belli ki. Rahatlatır biraz.
Kızım gözünü seveyim. Ben hiç öyle bir şey yapar mıyım? Yeminle senden öyle bir şey istemeyecektim.
Nasıl bir şey istemeyecektin hala?
O manyağa gitmeni. Ne kadar önemli olursa olsun sana kıyar mıyım ben hiç Gonca gülüm?
Ne kadar önemli.
Onu geç.
Hala.
Ben aslında birini arıyorum.
Baybars'ı.
Değil.
Kime?
Yerini sadece Baybars'ın bildiği birini.
Kime hala söylesene. Ne bunlar?
Bunlar oğlumun doğurduğundan beri yüzünü hiç görmediğim oğlum.